Merhabalar arkadaşlar, yeni bir hesap inceleme videomuza hoş geldiniz. Bugün TR4'te bir hesabı inceliyoruz. Case isimli arkadaşımızın Discord'dan bana ulaşmasıyla hesabına giriş yaptık. Şöyle bir baktığımız zaman 21 level 1500. sıralamada TR4'te kredisi güzel, Uridium'u da güzel, fena değil, 1 milyon Uridium gayet iyi. Bir tek acemi uzay pilotu şu anda uzun bir süredir oyuna girmiyormuş dediğine göre. O yüzden de rütbesinin böyle olması gayet normal. Hangarına bir girelim. Ben az bir şey baktım. Bayağı bir gemisi var. Gerçekten bayağı bir gemisi var. Hani çoğu gemiyi almış neredeyse. Hani şöyle baktığımız zaman Berserker, Cyborg, Pusat, işte Tartus, Solaris falan filan çoğu gemisi var arkadaşımızın. Gayet güzel. Ve hani Legend bile var yani, öyle diyeyim sizlere. Şimdi bir bakalım neleri var neleri yok. Bayağı bir uzun süredir girmediğine göre modülü de çok fazla olmadığını düşünüyorum. Aynen, modülü zaten bir tane var. Bir bakalım kaç tane prosu var. 4, 8, 12, 15, 16 tane prosu var. Çok fazla da bir prosu yok. Evet, bu kassa gayet güzel kasabilecek bir hesap, size öyle diyeyim yani. 3 tane de boğuçu var galiba. Şöyle bir bakalım, droidlerine full hasar koymuş. Aynen, havuç koymuş. Yani birinci konfide hasarını test edeceğiz. İkinci konfide hız koymuş. Ve kalkan Hercules koymuş. Gayet mantıklı olmuş. Petinde de protokolleri full. Lazerleri full. Ve 4 tane de modül koymuş. Gayet güzel modülleri de var. İkincisinde de kurtarılan mal protokolü var. Arkadaş gayet mantıklı ilerlemiş. Case. Valla helal olsun. İyi yapmışsın. Skylab'ı full ve yetenek ağacına bakacağımız zaman 2017 hesap girişli bir hesap. 2700 saati var. Yetenek ağacında ise Arge yapabiliyorsun. İzliyorsan Arge'ni yap. Ben ellemeyeceğim. Şöyle bir bakalım. Yukarıdan gitmiş. Şunları açmamış. Arge'de şunları açabilir. Şunu açabilirdin. Hani uzaylılara %2 daha fazla, %10'a kadar çıkan bir hasar artışı senin için güzel olabilirdi. Oyuna bir girelim şimdi, oyun içinde hasarına vesaire bakalım. Oyunu 2D'de kullanıyor. Şunu arttırsak bir şey fark. Ben 3 boyuta alıyorum. Bir de ortaya aldım. Sen case sonrasında tekrar eski haline döndürürsün. Evet, droidleri falan da açık değil olsun. İkinci konfi hız konfisiydi galiba. Evet, büyük ihtimal herhangi bir Seprom vesaire gemisinde var mı? Seprom atmış. Ben bunu şimdi ne yapayım? Ben bir 1000 atacağım. Şöyle bir 1000 atalım. Hasarını daha fazla görmek istiyorum çünkü ben. Şuna geçelim. Birinci konfiye geçelim. Lan umarım patlamam ya. <laughs> Çünkü bayağı bir Seprom'u var gemisinde. X1 ile falan başlayacağız öncelikle hasara. Vallahi bir tık korktum şu an ya. Bu çok fazla Seprom'u var gemisinde. Şuradaki düşman mı mesela? Ha, değilmiş, abi değilmiş. Şuradan gelen bir şey var.
Adam tent kesiyor. Bu arada hesabını beğendim. En son sana zaten tavsiyelerimi de söyleyeceğim. Ama bu burada niye impuls yok ya? <laughs> Evet buldum. 40.000 hasar attım az önce bir. 35.000 falan filan. X2'si de bayağı var bu arada. Bayağı gerçekten var yani. Oha. Oğlum sen nasıl kastın bunları? İkinci X'i de <laughs> ikinci X ne ya? 80 binlere kadar çıkıyor. 110 bin gördüm şu an. 3x'te. Şunu atayım da hiç sonra uğraşmak istemiyorum. 4x'te ise 176. Şuna birazcık sıkacağım. 124, 160, 176'lara kadar çıkan bir hasar gördüm. Fena değil. Onun dışında cephane olarak da X2'si bayağı var. X3'ü de iyi. X4'ü fena değil hani. Ve Sabellisi de gayet yeterli miktarda var. Şöyle özel cephanelerini falan birazcık inceleyelim. Falan. Ha, şundan var mı? Yok. Herhalde yok. Evet. Böyle bir hesap bu şu anda. Güzel bir hesap. Arkadaşımız mantıklı yapmış yani. Güzel yapmış. Desteği var mı diye baktım. Desteği de yokmuş. Bu ne lan? Ha, bir an şey sandım, şu fazla uri veren yaratık var ya, onu sandım. Evet, şimdi önerilere geldik. Bir tane modülü var. O da hasar modülü. Onun dışında birkaç modül daha çıkarabilir. Hatta şöyle diyeyim. Bu hasar modülü de yeterli bir modül değil yani. %5 veriyor ve sadece normal hasarınızı arttırıyor. Farklı bir şeyler yapabilirsin. Uridium'un gayet iyi miktarda var. Hani eşyaların gayet iyi miktarda var. Bir şeylerinin seviyesine bakacağım. Geliştirme seviyesine bak, mesela Pro geliştirmişsin bir tane. Kaç level yapmışsın? 2 level yapmışsın. Pro'ların full 1 level. Droidleri niye gözükmüyor lan? Yani sadece silahlar çünkü. Droidlerin 16, 16, 16 gayet iyi. Şunu tekrardan silahlara getirelim. Yani pro yapabilirsin. Pro da çok az miktarda var. Yapabilecek misin bir bakalım ona hemen. Şunu sadece silahlara getirelim. Pro yapmanı öneririm. Rinus'un hiç yok. Kasabilirsin. Bu en son <laughs> neydiydi lan? Droidlerde miydi? Evet öyleydi. Pro yapabilirsin. Modül kasabilirsin. Bu ikisini yapabilirsin. Gayet iyi olur. Hani istediğin gemin var zaten. Modül çıkarırsın atıyorum. Farklı bir gemi gelir. Direkt alırsın o gemi çünkü sende var. Hani bayağı mantıklı olabilir bu senin için. Bu iki önerim var şu anda sana yapabileceğin. Bunlar çok mantıklı olur. Onun dışında da farklı bir şey gelmiyor aklıma. Diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.